Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekiple şu anda dizildik. Bugün arkadaşlar Discord sunucumuza özel şöyle güzel bir toplantı yapıyoruz. Özel sevkiyat var arkadaşlar. Hepimiz toplandık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Önce araçlar olarak toplandık buraya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
O zaman beyler yavaştan arka arkaya gidelim böyle.
Hoş bulduk.
Sun Builders'da şu an bizi bekliyor yükler. Şoförler bekliyor, yükler beklemiyor. En sağdaki arkadaş çıksın şimdiden. Evet. Çıkın abi tek tek. Sun Builders'a doğru gideceğiz.
Sola dönün. Tekrar hesaplanıyor.
Abi ben bayağıdır Skoda kullanmıyorum ve araç niye böyle kendi kendine sağa sola çekiyor?
O bende de oluyor ya.
Bende de oluyor kanka o ya. O sıkıntı biraz.
O şey galiba ETS'de bazı araba modları böyle oluyor da oğlum kaç yıllık TMP'sin lan? Böyle bir şey nasıl oluyor? Ben galiba Skoda kullanmıyorum arkadaşlar uzun zamandır, bilmiyorum. Bir de ben bu arada yanlışlıkla...
Size yeni bir
Oğlum Memo ne yaptın lan? Yolu mu kapatıyorsun?
Sigma'da açık bende.
Niye açık kullanıyor oğlum?
Ya unuttum ya.
Arkadan gel o zaman, kapatma yolu. Ban yersin.
Tamam.
Evet, şu an gidiyoruz. Şoförler bizi bekliyor. Bu arada abi sol kısım niye o kadar çok fazla görünüyor? Kötü gözüküyor, neyse. Arkadaşlar bir kereliğini affedin be, ne olacak ki? Bu arada bu videodan sonra büyük ihtimalle çok güzel bir offroad oyununun videosunu çekeceğim. Epic Games'te biliyorsunuz ki bir tane oyun geldi. O oyunun videosunu çekeceğim. Oyun bedava olarak dağıtıldı. Bir de ek olarak çok da kaliteli bir oyun yani. Sistem de istiyor birazcık. Videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin, çekeceğim videosunu. Son zamanlarda çok aktifim. Sağa dönüyoruz.
Sağda kalın.
Skoda'yı da özlemişiz değil mi beyler?
Evet.
Ben bayağıdır kullanmıyorum. Ben sadece şeyi kullanıyorum ya. Skoda'dan bıktığım için genellikle. Oha kanka, çok şey yaptım be. Vuracağım zannettim bir an. Kusura bakmayın arkadakiler.
En son Skoda'yı kar kürme videosunda kullanmıştık.
Aynen, başka bir zaman kullanmadık biz Skoda'yı. Biz böyle kalalım. Evet, şu anda gelmek üzereyiz. Ben öndekini takip ediyorum orada. Öndeki bizden değil mi?
Evet.
Tamam kanki. Seni takip ediyorum.
Chat'teyiz.
Sen ne yapıyorsun? Patladın.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Patlamadım.
Patladın lan.
Lastik çıktı.
Sola dönüyoruz herhalde. Dön kanka, dön. Vallahi şoförleri de bekletiyoruz. İnşallah kızmaz şoförler ya.
Utku biz arkanda arka arkaya girdik biraz.
Oğlum ben ne zaman konvoy yapsam böyle oluyor zaten. Ben hiçbir şey anlamadım ki bu işten.
Ve yeni bir rota.
Buradan mı giriyorduk ya? Giriş burada. Ha, giriş buradaymış oğlum.
Mümkünse
Arkada da gidiş var.
Ben geldim. Ben geldim.
aranıyor.
Evet şimdi beyler. Selamünaleyküm. NS24 burada. Evet, bir tane NS24 var burada. Bu tırcı, bu abimizi de alırız. Sorun yok. Bir şey diyeceğim, benim direksiyon kaymıyor değil mi lan? Heh, tamam. Şimdi selamun aleyküm abiler. Gelin abi. Aşağıya doğru eskortlar. Heh. Şimdi geldik buraya. Siz şimdi yavaştan çıkın abi. Selamünaleyküm bu arada şoförler.
Aleykümselam. Kim çıksın önden?
Şimdi önden birileri çıksın.
Aleykümselam.
Biz de bizi takip etsinler yani çıkışa kadar. Çünkü arkadan da diğerleri gelsin.
Ana başla sen.
Şimdi biri çıksın. Ben en önden gitmeyeyim hatta. Biri onunla birlikte gitsin. Biri önüne gitsin. Anıl'ın önüne gidin abi. Şu Can sen git kanka. Önünden git adam. Aynen.
Rota yok onun herhalde.
Rota sende var mı Can?
Bende rota var, isterseniz çıkabilirim.
Ekleme oğlum.
Utku'nun arkasından çıktım ben.
Aga şu an gayet güzel gözüküyor bence ortalık.
Geç bir kişi daha. Bir kişi geçsin araya.
Sakin sakin gidiyoruz bak ne güzel.
Tamam. Sen de arkadan gel.
Lütfen bunu bozmayalım yani. En arkadan Enes abi gelsin. Enes abi sonradan dahil oldu. Seni de dışlamak istemiyorum burada. Sen de en arkadan gel abi. Abi yola çıkın ama yolda durdurmayın bak. <laughs> Bu adamlar ağır yük. Çıkamaz arabaları.
Bak çıkamıyoruz, durmayın Allah için ya Utku.
Durdurmayın aga, durdurmayın. Devam edin.
Abi durmayın, aynen öyle.
Ben de manuel kullanıyorum.
Arkadaşlar siz
Baksana çıkamıyorum.
Aha Cihangir kaldı.
geriye çıkın birazcık size.
Yok yok almadım. Devam devam.
Aga kalmaz o. Hiçbir zaman kalmaz. Araçlar güçlü zaten.
Utku şu Innsbruck'un oraya gidiyoruz değil mi?
Oğlum ben işaretlemiştim de bakayım bir. Evet arkadaşlar şu an gayet güzel gidiyoruz değil mi?
Anıl bas biraz bas.
Sorun yok. Birazcık basabilirsiniz bu arada abi. Escort dedik de o kadar da yavaşlamayın. Bu adamlar ağır yük. Kalkmıyor arabaları.
En arka taraf çıktı mı bu arada?
Arka taraf çıktı mı?
Evet evet tamam. Evet evet devam devam.
Çıktık devam.
Evet şu an abi çok güzel gidiyor. Arkadaşlar şu an Truck SMP'ye herhangi bir aykırı bir şey yapmıyoruz. Yani kesinlikle öyle bir şey yok bu arada, haberiniz olsun. Ne trafikli bir ortamda araç sürüyoruz ne de gidip trafiği kapatıyoruz. İnsan gibi burada konvoy yapıyoruz. Şu an çok güzel bir görüntü var ortada. Ben şu an mükemmel hissediyorum ya. Sen gerçek hayattaymışım gibi hissediyorum o derece.
Aynı şekil.
Harbiden ben de.
Yani ilk defa bu kadar zevk aldığım bir içerik oldu yani. Bu arada beğenilirse bunların devamı gelecek, daha büyükleri de gelir yani. Sonuçta ne olacak abi? Adamlar beğenecek, diyecek ben de gireyim. Adam beni alır sonuçta. Değil mi? Bu döngüye girer böyle. Öndekiler basmaya başlamış ama abi çok da basmayın, arkadakileri unutuyorsunuz çünkü.
Ben 50 ile gidiyorum oğlum.
65 sabitle gidiyorum bu arada.
En fazla 70 bastım.
Beyler 70 sabitle çıkın isterseniz.
70 sabitleyelim o zaman.
Escortlar biraz
70 sabit abi. Tamam.
ön taraf biraz 75 yapsın, arka taraf 70'e devam etsin.
Tamam aynen.
Arkadaşlar ben dışarı kameradan kullanıyorum ama yani şu görüntüyü sizlere göstermek istiyorum. Sadece. Zaten zevk de veriyordur yani. Ne oldu oğlum?
Biri patlattı şey ya. Cihangir'e vurdu.
Aa. Ha. Escort'u durduralım mı?
Devam.
Ha.
Devam devam.
Konvoy devam. Aa, bu arada arkadaşlar bir şikayet duydum. Sağdan çıkıyoruz değil mi? Sağdan mı çıkıyoruz?
Yo düz. Düz düz.
Ha. Düz de oğlum.
Çıktım ben.
Düz düz.
Konvoy başı yanlış gitti. Devam edin, bozmayın.
Siktire siktire, bozma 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 bozma. Sakın bozma. Sonuçta işaretlemişiz. O illaki bizi götürecek.
Aynen öyle, devam edin. Sıkıntı yok.
Yani gideceğiz.
Abi keşke şu virajı alabilseydik fotoğraf. Neyse, videodan sonra kesin çıkmayın ama bak. Videodan sonra çıkmayın. Shorts videoları için çok fazla içerik almam lazım. Instagram'a falan atıyorum. Instagram'dan çok izleniyor çünkü bu videolar.
Ben Can'ı takip ediyorum şu an.
Onun emniyet şeridi nereye geçiyorsunuz?
Ola.
Biri patladı.
Biri patladı.
Biri patladı mı?
Biri Geçmiş olsun.
Tır mı patladı?
Can sağa döndü.
Aha. Dur bak. Dur, durma durma. Gelebilen gelsin arkadaşlar. Gelebilen gelsin.
Kanka F7 attım.
Biri gitti.
İsterseniz yavaşlayalım abi.
İsterseniz yavaşlayalım mı?
Utku ben F7 attım.
F7 F7 atamazlar kanka.
kadar düştüm ben.
F7 atarlarsa işleri iptal olur.
Yok kanka, olmuyor diye biliyorum. Ben attım.
Ya şu an bozmak da istemiyorum bu konvoyu da. Bir duralım bari burada ya. Yolun ortasında
Durak.
Burada değil, burada değil.
Burada durmayalım.
Ben söyleyeceğim.
İleride durdururuz. Oğlum escort'un <laughs> hatırı yok, adam gelmiş bize.
Biri
Yenge yavaş.
Yavaşlayın, konvoy yavaşlıyor.
Konvoy yavaşladı abi. Zaten geliyorlar bak arkadan yavaş yavaş. Kanka escort kanka. Adam araya geçsin, bırak bırak. Haluk. Aha kick yedi adam.
Ha, şatka erkek yedi.
Kesin adam admin var.
Harbi sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor.
Kanka yaşamayız ki şu an hiçbir sorun yok. Bu olsaydı zaten İnternetten mi?
Şeyden dolayı.
Bu escortluk olayını, yani önce araçlık olayını şeyde yapmışlardı. Bu Truck of Logistics Simulator var ya. O oyuna güncelleme olarak getirdiler bunu. Sen önce araç oluyorsun. Sinyal verdiğinde falan arkanda ekran var. Aracın ekranı var. Orada sinyal lambaları falan çıkıyor böyle. Sola dön, sağa dön diye.
Utku, bunun anlamını biliyor musun?
Solla, sen beni solla, ben seni solla mıydı?
Hayır.
Neydi?
Ben senin önüne geçtikten sonra eğer bunu yapıyorsam sana teşekkür ediyorum demek.
Ha.
Ben biliyorum bu arada.
Anıl daha ne istiyorsun? 90'la gidiyoruz.
Ama ben sola, ben şey sanmıştım.
Bas. Vuracağım şimdi yanlışlıkla.
Öndeki çok basıyor, haberiniz olsun.
Ben 110'a çıktım biraz önce.
Önlerinde.
Anıl dibime kadar gidiyor, ben ne yapayım?
120 düz otobanda basıyorum şu an.
Aga siz konvoy yapmıyorsunuz ki, siz direkt kafanıza göre takılıyorsunuz şu an.
Tamam, yavaşlayalım.
Tam çok hızlı gidiyorsun ha.
Biz V8 Multijet'le birlikte güzel gidiyoruz burada.
75'le gidiyorum, 75'le daha ne yapayım?
Yavaşlayın yavaşlayın.
Konvoydan şey yapmayın kanka, ayrılmayın.
Kanka takla attım ki ben.
Onu demedim ki.
Hocam başka yoldan götürüyor beni şu an.
O dörtlü yakıyor ama.
O benim oğlum, benim.
Tamam.
Yani yavaşla anlamında.
Anladım. Niye yavaşladık?
Güzel. Önümdeki yavaşladı o yüzden.
Olabilir. <laughs>
Oğlum yavaşlayacaksanız şöyle rampada yavaşlamayın bak, çıkamıyoruz.
Çıkmıyor ki araba, bu sefer video uzuyor. Sonra Utku gitsin videoyu editlesin. Sonra abi niye videolar uzun sürüyor? Videolar niye hemen gelmiyor? Daha dün bak daha ne dedim ben, saat 21 oldu. Ben bu videoyu çekseydim hemen geçecektim, rally oyunu çekecektim hemen.
O Epic'teki şeyin beleşliği bitti mi ya, ben baktım da.
Bitti galiba.
Sağdan
22'de bitiyordu, 22'de bitiyordu abi.
Düz devam.
Düz devam.
Bir saat var lan o zaman 22'de ise.
Hayır, ayın 22'sinde.
Ayın 22'si bugün.
Hayır,
Bugün bitti o zaman.
Bitti, yeni oyun gelmiş, ben gördüm.
Bu arada Discord kanalımızın bir reklamını da yapalım Utku Bey.
Evet. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek bu tür videolara da katılabilirsiniz. Ek olarak toplantı kanalı kurduk artık. Böyle canımız sıkıldığı zaman toplantı yapıyoruz insanlarla birlikte, sunucudakilerle birlikte. Hepiniz gelebilirsiniz, açıklama kısmında mevcut. Instagram'ı da takip edin be güzel kardeşim. Videoları oraya atıyoruz, en çok orada ünlü oluyoruz. Yani YouTube Shorts izlenmiyor benim kanalda artık. Niyesini bilmiyorum. Eskiden 1 milyon bile izleniyordu. Şu an ama mesela sadece Instagram'da izleniyor videolarım. Instagram'dan takipçi kasabiliyorum. Onun neden böyle olduğunu bilmiyorum ya. YouTube Shorts'a önem de veriyorum yani. Günlük video falan atıyorum Shorts'a, hiç tın yok yani. Tınlamıyor. YouTube beni sevmiyor arkadaşlar. YouTube benim bırakmamı istiyor da ben bırakmıyorum.
Ben açık ve net söyleyeyim, ben Instagram keşfetten buldum. İyi ki de gelmişim.
İyi ki de abi.
Sağ olsun Utku, ne zaman şey yapsam her zaman yardımcı oluyor. Direksiyon alırken bile yardımcı oldu bana, sağ ol.
Bayağı öneri verdim.
Bayağı bayağı hem de.
Can ne yaptın?
Yarım saat adamla konuşmuşumdur abi, bak böyle şöyle böyle almasaydın keşke falan. Adam G25 aldım dedi. Abi dedim başına dert aldın ya. <laughs>
Şu an G25 mi var?
G25 var onda. İyi bari sorun çıkartmadı, onu şükür ettim ya. Adam DFGT'den G25'e geçti. Bu da bir başarı. O yavaşlayın. Lan dur patlama, gaza basıyorum dur.
Yok ya, patlamayız.
Arkandaki patlayacak ama bu sefer.
Ben bu arada G25'ten çok memnunum abi.
Ya tamam ben arkanda ben varım.
Ses çıkarıyor mu abi?
Yo, hiç ses yok.
Aslında onunla bir drift oynayacaksın ya.
Beyler sağdan gidiyoruz.
Yapıyorum.
G27 ile G25, G27 benim bildiğim kadarıyla drift oyunları için yapılmış galiba. Öyle diyorlar.
Yani şöyle,
G27 G27 daha sağlammış G29'dan bu yüzden.
evet ama şöyle bir şey varmış benim bildiğim kadarıyla. Sen de söylemiştin. G27'de yanlış bilmiyorsam G29'un motoru vardı değil mi?
Abi çok benzer bir motor var. Yani aynı diyebilirim yani.
Ya bence G27 bana daha çok güzel duruyor ya. Tip olarak da.
G27 daha daha şık duruyor.
G27'ye yapılmayan mod yok kanka. Ama benim bir hayalim var.
Ama
Bir tane DFGT alıp, bir tane DFGT alıp ona şöyle en güzel modu yapmak istiyorum böyle.
Araba hissiyat veriyor ya.
Motor güçlendirme modu, dişli güçlendirme. Moza'dan böyle Moza gibi bir şey yapmak istiyorum ona.
Ben onu şeye yapacaktım. Momo Racing'e yapacaktım. Momo var ya,
Ha Momo Racing'e yaparsın da abi o çok uğraştırır be.
çok uğraştırıyor.
DFGT'de direkt parça güçlendirmesi yapıyorsun. Bir de plastikleri demire çeviriyorsun. Tornacıda. Onları takıyorsun.
Hmm.
Bayağı güçleniyor direksiyon da.
Ben
DFGT şey Momo başka bir olay. Momo başka bir olay.
Momo çok farklı bir olay abi. Momo F1 için bence.
Elektriksel fazla şey var mı onun, o DFGT'nin motor güçlendirmesinde?
Abi bu arada kenarda ben bekliyorum.
Var.
E
Gördüm kanka.
Kenarda ben bekliyorum.
yaparız zaman.
Dahil olacağım.
Elektrik
Cihangir ben sana video atayım kanka, adam tek tek gösteriyor zaten nasıl bu kadar güçlü bir DFGT yapabilirsiniz diye.
sen bana at, ben bir bakayım.
Bu arada yolun da manzarası güzelmiş ha.
Harbi.
Vay.
Gece daha güzel gözüküyor bence.
Ben gece sevmiyorum güzel kardeşim. Videoyu da bozuyor.
Harbiden ben de
Görüntüyü de bozuyor.
Ya görüntüyü bozuyor ama manzarası bence gecenin daha güzel sürüş şu an.
Camiye bak. Arkanız en arkaya geç.
Evet sonunda geldik. Buradan sola döneceğiz.
Vallahi şanal abi. Nasıl?
Yolu kapatın arkadaşlar. Şey yani.
Hadi bir laf diyerek girelim.
Steam Brush yolunu. Steam Brush'a buradan mı giriyor direkt? Steam Brush'ın yeri mi bura yoksa?
Burası burası.
Burası mı?
Buradan mı direkt giriş?
Ha Steam Brush'ın yolu değilmiş ki oğlum bura.
Nasıl araba?
Devam edin, devam edin. Giriş değilmiş bura, giriş değilmiş. Niye bıraktınız orada?
Daha ileride.
Abi ben bu tırın şey.
Lan
Devam et Cihangir.
stop ettim ya. Stop ettim.
Buradan sağa döneceğiz.
Beni takip etseniz.
Buradan sağa döneceğiz. Beyler agent kanka girişi çeksene.
Escort'la devam.
Girerken çeksen adamları.
Bir şeyine gideceğim. Dön abi.
Dönerken çeker misin adamları?
Efendim.
Adamları dönerken çeker misin içeriye doğru?
Can öyle dur kanka. Öyle dur.
Geliyoruz bu arada.
Nereye gideyim?
Çekiyorsun değil mi kanki?
Orada yanaşalım isterseniz bir fotoğraf alın, ondan sonra yükleri bırakırsınız.
Burayı ben garanti shortsladım.
Çıkar mı burayı?
Aman sen ne yaptın lan?